Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın kız kardeşiyle paylaştığı en güzel görüntülerle geldim arkadaşlar. Kız kardeşiyle güzel zaman geçirmeyi başaran yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmek istedim. Abi kardeşin muhteşem kareleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.